Sen de telefonunun klavyesinin rengarenk yanmasını istiyorsan Samsung telefonumuzla Galaxy Store'a girdik. Buradan tek yapmanız gereken Good Like, hemen bunu indir diyorsunuz ki ben daha önceden indirdim. Buradan çıkış yapıyorum. İndiği zaman gördüğünüz gibi burada şu anda açılıyor. Good Like açıldı ve de tek yapmanız gereken burada Keys Cafe'yi indirmek. Hemen buradan indiriyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda indirdi. Hemen Keys Cafe'yi açıyorum. Keys Cafe açıldı ve de şuradan da gördüğünüz şu ikinci şıkkı tıkladıktan sonra burayı açtım. Gördüğünüz gibi klavyeler çıktı. Buradan dilediğinizi seçebilirsiniz. Ben bunu seçtim. Şu anda yüklüyor. Yükledi. Buradan efektlere geldim. Buradan istediğiniz efektleri seçebilirsiniz. Çünkü bir sürü efekt var. Artık o sizin zevkinize kalmış bir şey. Neler yapmak isterseniz buradan yapabilirsiniz. Hadi biz şunu seçelim. Ardından sound, isterseniz ses de ekleyebiliyorsunuz. Şu anda hazır, çıkış yaptık. Gördüğünüz gibi şu anda her yeri cıvıl cıvıl ve de şıkır şıkır parlıyor. Sizler de bunu yapabilir ve de sevdiğiniz arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Bu videoyu sevdiklerine paylaşmayı, beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutma.